Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Yusuf Alemdar'ın öğrenciler için müjdesini verdiği belediye otobüslerinde ücretsiz ve indirimli seyahat uygulaması mecliste onaylandı. Su tarifelerinde yapılan %20'lik indirimin ardından ulaşımda da ilk ortaokul öğrencileri için ücretsiz, lise ve üniversite öğrencileri için %54 indirimli ulaşım imkanı sağlandı.
İki çocuk annesi olarak bu habere çok sevindiğimi belirtmek isterim. Okulumuzda önünden sürekli otobüs geçiyor zaten. Bundan sonra daha çok otobüs kullanırız. Öyle görünüyor. Teşekkür ediyoruz.
Çok iyi olmuş. Malum fiyatlar biraz yüksek öğrenciye göre. Verdiğim paranın yarısı cebimde kalacak. Öğrencinin işine gelir.
Gençler olarak bu dönemde özellikle ulaşım açısından maddi durumdan zaten sık zorluklar çekiyorduk. Belediyemizin bu yaptığı hareket %54 bir indirim, çok büyük bir indirim bizim için. Maddi açıdan çok rahatlık sağlayacak özellikle öğrenciler adına.
Bugün aldığımız güzel haber için öncelikle Sakarya Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkürlerimi sunuyorum. Benim kızım da ortaokula gidiyor ve artık ulaşımın ücretsiz olması hepimizi çok sevindirdi. Çok teşekkür ediyorum.
Bu yapılan indirimlerin öğrencilerin biraz daha yararına olacağını düşünüyorum. Öğrenciler ekonomik açıdan bir nebze olsun rahatlatmak için onlara iyi geleceğini düşünüyorum.
Çok mutlu olduk. Belediye başkanına teşekkür ederiz. Bundan sonra daha fazla otobüs kullanmaya başlarız böylelikle.
Belediye başkanımıza çok teşekkür ederiz. %54'lük indirim çok güzel bir indirim oldu. Artık çok daha sık otobüs kullanacağıma inanıyorum. Teşekkür ediyorum buradan ona.